TKP'den Haberler başlıyor. Merhaba, bugün 29 Mayıs Cuma. TKP'den Haberler programıyla birlikteyiz. TKP'nin haftalık yayını Boyun Eğme gazetesi bugün okurlarıyla buluşuyor. Boyun Eğme bu hafta düzen muhalefetinin bir türlü rayına giremeyen sahte kurtarıcılarını konu ediniyor. AKP'nin en karanlık yıllarında payı, imzası sorumluluğu olan Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan isimleri özel olarak mercek altına alınırken ülkenin yakın tarihi tekrar gözden geçiriliyor. Bir süredir dijital olarak yayınlanmakta olan Boyneyme gazetesinin PDF formatına tkp.org.tr üzerinden erişebilirsiniz. Boyneyme her hafta cuma günü okurlarıyla buluşuyor. Türkiye'nin en uzun soluklu teorik yayını gelenekte bu hafta 3 yazı yayınlandı. İlker Beley'in Korona Günlerinde Gericilik başlıklı yazısı Korona Günlerinde iktidar ve sermayenin bilimle imtihanını anlatırken, Anıl Çınar'ın 1968'in Asıl Sırrı Neydi başlıklı yazısı halen devrim olarak nitelenen 68 Paris'ine farklı bir pencereden bakıyor. Asaf Güven Aksel ise 60 yıllık muhasebe konusu 27 Mayıs başlıklı yazısında 27 Mayıs'ı sınıfsal bir bakış açısıyla yorumlayarak darbe mi devrim mi sorusuna buradan bir yanıt buluyor. Gelenek yazılarına Sol Haber portalındaki gelenek sekmesinden ulaşabilirsiniz. 1986 yılında ilk sayısı yayımlanan geleneğin geçmiş arşivi ne ise gelenek.org sitesinden ulaşabilirsiniz. <laughs> Küba ile dostluğu geliştirmek ve dayanışmak amacıyla faaliyet yürüten Jose Marti Küba Dostluk Derneği bu hafta içinde paylaştığı bir haberle Küba'nın COVID-19 hastalarındaki kalıcı akciğer hasarını gidermek için kök hücre tedavisine başladığını duyurdu. Küba Ulusal Hematoloji ve İmmünoloji Kurumu Başkanı Doktor Consuelo Masias Abraham, COVID-19 geçiren hastalarda denenen tedavi yönteminin olumlu sonuçlar verdiğini belirtti. Bunun yanında Küba Dostluk Derneği'nin karantina günlerinde başlattığı canlı yayınlar da devam ediyor. Bu akşam saat 21'de Bizim Ada Instagram hesabı üzerinden yapılacak ortak yayında dernek başkanı Yiğit Günay ve sanatçı Olgu Ülkencilerin katılımıyla resimde devrimci sanatın itici gücü olan Sovyet avantgardı üzerine bir yayın gerçekleşecek. Yayınları izlemek, dernek faaliyetlerine katılmak ve derneğe üye olmak için derneğin sosyal medya hesaplarını takip edebilir veya kubadostluk.org adresine göz atabilirsiniz. <laughs> Patronların Ensesindeyiz ağından haberlerle devam ediyoruz. İstanbul Ümraniye'de bulunan Finans Merkezi şantiyesinde 23 Mayıs günü çıkan bir işçinin hayatını kaybettiği ve altı inşaat işçisinin ağır yaralandığı yangınla ilgili Patronların Ensesindeyiz İnşaat İşçileri Dayanışma Ağı bir açıklama yayınladı. Patronların kar hırsı işçileri öldürmeye devam ediyor başlığını taşıyan açıklamada inşaat işçilerine bir çağrı yapılarak iş kazalarına, iş cinayetlerine, hak gasplarına, emekçilere sunulan çalışma şartlarına ve alınmayan işçi güvenliği ve sağlığı önlemlerine sessiz kalmayacağız. Tüm emekçi kardeşlerimize sesleniyoruz. Yalnız değilsiniz. Yaşadıklarınızı içinize atmayın, yok saymayın, yalnızım demeyin. Patronların ensesindeyiz, ihbar edin. Örgütlenelim, hesap soralım denildi. 23 Mayıs'ta bir başka iş cinayeti Limak'a bağlı Ankara Beypazarı Gürsöğüt 1. Baraj Şantiyesi'nde yaşandı ve bir işçi hayatını kaybetti. Bu cinayete ilişkin patronların ensesindeyiz Ankara İnşaat İşçileri Dayanışma Ağı ile Ankara Yargıtay Şantiyesi İşyeri Komitesi birer açıklama yaparak tepkilerini dile getirdiler. Normalleşme çağrıları ile birlikte AVM'ler açıldı ve AVM'lerin içindeki pek çok mağazada kapılarını açtı. Özellikle bayram öncesi yoğunluk gözlenen mağazalarda zor anlar yaşayan çalışanlar sorunlarını patronların ensesinde izana ilettiler. AVM çalışanları sosyal mesafeye uyulacak alan dahi olmayan iş yerlerinde uyarılara rağmen maske takmayan müşteriler karşısında işlerine devam etmek zorunda kalıyorlar. Bu duruma tepki gösteren Madam Coco çalışanları iş yeri komitesi yaptığı açıklamayla çalışanlara mağazaların açılmasının ardından hakları birlikte savunma çağrısı yaptı. Salgın süresince yoğun biçimde çalışmaya zorlanan motokurye emekçileri son günlerde polis baskısı ve şiddetine de maruz kalıyor. Patronların ensesindeyiz motokurye emekçileri ağa 26 Mayıs'ta bir açıklama yaparak sömürüye, baskıya ve polis şiddetine karşı motokurye emekçilerini dayanışmaya ve mücadeleye çağırdı. Her cumartesi günü yayınlanan Gençlik Tartışıyor podcast yayınında geçtiğimiz hafta genç işsizlik sorunu ele alındı. Son araştırmalarda yer alan genç işsizliğe dair verileri konuşmak üzere yayına TKP Emek Merkezi'nden Aşkın Süzükü konuk eden TKG, salgın sürecinde gençlerin karşı karşıya kaldığı sorunları ve kapitalizmin yarattığı geleceğin ne kadar sürdürülebilir olduğunu masaya yatırdı. Gençlik tartışıyor programını şu an dinlemekte olduğunuz TKP'nin Sesi podcast kanalından takip edebilirsiniz. Yayınımızı Bilim ve Aydınlanma Akademisinden haberlerle sonlandırıyoruz. 2017 yılında çok sayıda disiplinden bilim insanının toplumdaki gericiliğe ve üniversitelerdeki idealizme karşı mücadele etmek için yan yana gelmesiyle kurulan Bilim ve Aydınlanma Akademisi, geçtiğimiz hafta internet üzerinden başlattığı aydınlanma seminerlerini sürdürüyor. Her perşembe saat 21'de BAA YouTube kanalı üzerinden canlı yayınlanacak sunumlardan ikincisi, dün akşam BAA üyesi Mehmet Somel ve Ezgi Altınışık'la insanın evrimi üzerine gerçekleştirildi. Salgın kaynaklı kısıtlar nedeniyle Sosyalist Gelecek ve Planlama Sempozyumunun Bahar Çalıştayını Sol Haber Portalı üzerinden sürdüren Bilim ve Aydınlanma Akademisi, Nisan ayından bu yana her hafta başında çeşitli dallarda üretilmiş Sosyalist Geleceğe ve Planlamaya dair 3 bildiriyi okuyucuların ilgisine sunuyor. BAA üyelerinin de katkı ve önerileriyle birlikte bir sonraki hafta pazartesi günü Sol Gazete'nin eki olarak yayınlanan bildiriler böylece toplumun değerlendirmesine de sunulmuş oluyor. Bu hafta 5. oturumu yapılan Bahar Çalıştayının bildirilerine her pazartesi Sol Gazete'den ve BA'nın sosyal medya hesapları üzerinden erişebilirsiniz. Bilim ve Aydınlanma Akademisi tarafından 3 ayda bir yayınlanan hakemli e-dergi Madde Diyalektik ve Toplum'un 3. cilt 2. sayısı yayınlandı. Bu sayısında okuyucuya Einstein'ın diyalektik materyalizme katkısı ve primatolojide insan evriminin izleri dosyalarını açan dergi, yazılama yayın evinden çıkan Çin ve 21. yüzyıl krizi kitabının yazarı iktisat profesörü Ming Li ile yapılmış bir söyleşiye de yer veriyor. BAA'nın etkinlik takvimine, raporlarına ve bilimsel dergisi madde, diyalektik ve topluma ulaşmak için sosyal medya hesaplarını takip edebilir veya bilimveaydınlanma.org adresine girebilirsiniz. TKP'den haberler sona erdi. Haftaya görüşmek üzere.